Yok. Düzgün durun. Panzere bak panzere. Dürzü. Tamam. Aferin size tamam. Sakin. Selamünaleyküm Ramço.
Gel abi.
Ee, son olayı bir anlatır mısın kral? Ben anlatma hem adamından dinleyelim tam olarak mal işini.
Neye? Ha biz mal satacağız. O yüzden de sana ayıp olmasın diye. Ben de seni aradım.
He.
Bizimkiler satacak dedim malları. Ben de tamam dedim.
Komple değil mi?
Ne komple satacak? Bir tane mi bırakacak?
Evet.
İki tane.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma ve videomuza hoş geldiniz. Asker Yusuf kardeşimiz geldi. Ee, şimdi biliyorsunuz Ramço kardeşimin mallarını güdecektim ama e, baban mı sinirlendi, ne yaptı?
Yok. Kendisi de bize şey yapacak, ev yapacak ya.
He.
Bize yıkacak. Bir dört katlı ev yapacak o yüzden.
Lan bu sene bana bir nasip olmadı la.
Eyvallah.
Kaç tane? Bu senden dördüncü mü beşinci mi?
He. Ben pazartesi, pazartesi günü başlayacağım, babam da geldi mal satacağım diye ben geleceğim dedi.
Evet. Duman.
Bize tamam.
Arkadaşlar artık mal güdemeyecek maalesef. Ee, bunlar da satacaklarmış. Hayırlısı bağlım ya. Tamam. Sakin.
Tek miydi?
Yok.
Öbürler nerede?
Diğerler aşağıdaydı.
Aşağı mı gittiler?
Aşağıda.
Ee, bir şey yapmaz kral. Sev. Bu şeye Efer'e benzemiyor mu kral? Kafası. Değil mi?
Ama bu biraz daha iyi.
Şunun arka.
Bu arkası bozuk kral.
Arka olmasa koğuş falan iyice de arka var.
Evet evet. Ar- arkası bozuk.
Niye tohumundan yeni almıyor?
Hani çenesi çok sert. Sıkı.
He. Şimdi bırakma.
Niye yeni almıyor?
Alacak işte bu sene inşallah bizim kançayım.
Geçen sene olmadıydı değil mi?
Yok geçen sene olmaz.
Ah senden. Yan yana durduklarından mı olmadı acaba?
Bu sene
Arkadaşlara da bir sorak ya.
herhalde.
Bu arkadaşlar Ahsen'le e, Duman eşleşmediler yani.
En sonunda Duman çıkmak istedi ama kancık izin vermedi.
En son bittiğinde.
Yok bitmedi.
Kim vermiyor ki yani.
Son bir iki gün kalası izin vermedi. Bu da
Ee,
bana şey olmadı.
belki de çok yan yana kaldıklarından da olabilir, bilmiyorum da.
Herhalde.
Gerçi bizimkiler de yan yana da. Vallahi bilemiyorum.
Bir sıksa alır.
Hı?
Bir sıksa alır diyor.
He.
Kancı.
Ya, aynı bizim bozo gibi.
Aynen öyle.
Bir, bir tokatlasa Kemal Sunal vuruyor. <laughs> Ta ta ta. Karolanım. Karapaşam.
Yok yok.
Paşam.
Yok. Kendini seni gördü ya.
Belli olmaz ya.
Yo yo o bir şey hiçbir şey yapmaz kral.
Yani
Duman efendidir.
kokluyor.
Ee, Duman paşadır. <laughs> Dumanla, dumanla bizim Karaoğlan'ı bir kapıştırıyor mu Ramço?
Seninki bu.
Dedi bu ne? <laughs> O şimdi oğlan.
Baba
Kara çocuk bu lan.
Ben de bir anda bizim ben
Şimdi takipçilerimize e, takipçilerimizden isim al, al, bekliyorum kral. Birkaç tane daha bekliyorum. Bir de Yusuf kardeşimizden bekleyelim, söyleyelim. Söyle bakayım kral.
Arap. Arap abi.
Arap. Ulan vallahi o da güzel oldu da.
Ben görür görmez söyledim zaten.
Evet, Arap.
Zindan kosana al buna.
Hı?
Zindan kosana.
O kadar şey.
Yok ya, zindan kadar kara değil de. <laughs> Abu, Zeynuş'um benim, Zeynuş'um. Zeynuş'um da bir doğraydı hayırlısıyla.
Hadi neredeyse.
Hançer. Ha bu arada arkadaşlar, Yusuf sen enikten bir bahsetsene kral.
Efendim?
Arkadaşlar ben size şöyle bir hatırlatma yapayım kısaca. Ee, bizim e, Hançer'in e, küçükken dövdüğü köpek. Bizim hani çiftlikte biraz eğitim almıştı ya arkadaşlar. O yavru şu anda ne kadar oldu kral, bir söyle bakalım.
Abi senin eniklerin hepsinden dik.
E, enik derken he, haydut kadar var değil mi?
Haydut kadar var yani. Var.
Bunun kadar
Arkadaşlar nasip olursa bir gün onu da e, çekeceğiz. Tekrardan Hançer'le yan yana getireceğiz. Yusuf kardeşim askerliği bitirdi geldi artık.
Yani.
Maceralar bizi bekliyor. <laughs> Bak yerlerine nasıl alıştırar kral.
Alır gelirim ben bir gün abi.
Hı?
Bir gün alır gelirim diyorum abi.
He he bir gün ha buraya getir, burada gezdirelim. Ee, ben bozoyu mozoyu hepsini bırakayım. <laughs>
Evet.
Gidersen, giderken sana yük olmasın diye Yusuf, biliyor musun?
Tabii tabii.
He.
Deri yatar gideriz.
Evet. <laughs> He.
Bu abi.
Ayıyı görüyor musun ayı?
Abi vallahi bu çok irileşmiş ya.
<laughs>
Vallahi harbi ayıya dönmüş.
Askere gittin geldin de.
Aa, yedi aydır görmüyorum ben bunu ya.
Kafaya bak kafaya. Evet ya da oldu. Kafaya bak kafaya.
Baksana abi.
Hayvan.
Yalana gerek yok. Sen de bakıyorsun itlere şöyle.
Evet evet. İlgi ilgi alaka yetiyor.
Bakımlı lan ya. Şu aslana baksana.
Evet evet. Yavruluğundan belliydi biliyor musun?
Tabii.
Aralarından ayrıydı bu. Bu iş. Gel bakalım yanıma gel. Gel.
Ha yattık buraya.
Ee, aynı lan fotokopisi yani foto şeyin haydutun. Sadece renk tonu yok abi. Farklı. Ama haydutun e, hayduttan e, iri de olabilir, boylu da olabilir. E,
Şu haline göre boylu postlu duruyor şeyine göre.
he boylu.
Ayna yaşına göre
Evet.
ara gerimli de duruyor yani.
E, geçen güzel de e, ivemik vurdum. Tüy yapısı falan da oturdu.
Ha.
Çok ince tüy yapısı var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Aynen abi.
Yumuşacık böyle. Çok hoş. Aynı kurt boğanın tüy yapısı da böyleydi de.
Evet abi.
Bilemiyorum abi şimdi ama dediğim gibi de vücut iskeleti komple haydut.
Ya baktım evet ona hakikaten.
Evet evet.
Ama çok göz ha.
Çok ayık değil mi?
Çok ayıp.
Evet arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın biz şu yukarıda oturuyorduk. Çok uzakta arkadaşlar. Te şu depenin arkasında iki tane arkadaş geziyor. Adam geziyor.
Vallahi ya.
İnanın o, onu gördü yani.
Ben bu havladık sonra gördüm onu.
Değil mi?
Aynen.
Aynen. Babacının oğlu lan. Kulağa bak kulağa kulağa. Kulağa bak farenin kuyruğu gibi aynı. <laughs> Babacığım. Karaca kız. Karaca kız. Aferin benim kızıma.
Bunun ne kadarı var şimdi abi dişinin?
Dişinin e, en son baktığıma göre bir aydı. Bir ay falan kaldı kral ya. Nasip olursa. Bir ay sonra yavru verecek. E, Bozu'dan var. Haydut'tan var. Kurt Bey'den var. Bir de şu kara köpek vardı ya. Ondan var. Yalnız e, hepsininki de tutacak diye bir şey yok. İlla ki biri baskınısa.
Yok. Biri fıs çıkar. Biri
He, ya da ikisi fıs çıkar. Biri şeyli olur.
Aynen öyle.
İkisi şeyli olur. Baksana Karaca'ya bak kral. Karaca bundan büyük.
Çok büyük.
Aynen. E, hatta neden geçen hesap ediyorduk. Senin enik, benim enik kaç aylık muhabbet dönüyordu ya.
Benimki dokuz aylıktı.
He benimki de bunlar da on aylık.
on aylık.
on aylık. E bu ne oluyordu o zaman?
dört aylık.
Bu da dört aylık bir şey. Yani altı ay var ama farka bak.
Değil mi?
Yani. Ramço!
Benim bıçağı gördünüz mü la?
Şap atmıyor musun şap?
Ne yok da?
Bıçağı mı düşürdün? Nasıl düşürüyorsun oğlum?
Yukarıdaydı düştü.
Harbi mi?
Oğlum çobanın silahı, değnek bir de bıçak.
Kalkan la düştü la kalkan.
Ge- geldiğin yerlere bak haydın.
Lan.
Şöyle bir yürü de gel bakayım hadi. Ben de seni videoya çekeyim şöyle yakışıklı adam görsünler.
Satırım.
<laughs> Yere bakarak git yere. O taraftan mı geldin lan?
Bunu da bunu kaç aylık çıkardıydık bu abi pancarı?
Nasıl?
on bir miydi on iki miydi bu?
on üç.
on üç aylık mı?
He, onu da on üç aylık çıkarttık. Arkadaşlar tarihlere baktık. Bana geldiğinde böyle bir buçuk iki aylık falandı panzer. Şu anda on üç aylık. Da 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 da.
Aa,
Ah, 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 ah. Haydut, haydut, haydut. Ya arkadaşlar bakın e, bana kızıyorsunuz bazen de. <laughs> Haydut şu anda bağlı değil arkadaşlar. Sinekleniyor, kaçıyor, yerine yatıyor. Dürzü. <laughs> Haydut, haydut, haydut. Ah, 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 ah. Oğlum ha, oğlum ha, oğlum ha. Babana çağır da gel lan, yürü lan. Yürü. Seni çağırıyor babam de, yürü. Hadi lan. Kime diyorum? Bak daha. Şimdiki nesile laf anlatılmıyor kardeşim, görüyor musun? <laughs> Allah Allah.
Kabadayım.
He? Ayı. Ayı.
Kısmı çok hoşuma gidiyor. Yaptırıyor kuşlar.
Ramço. Orayı çevir de gel hele. Bak duman. Orayı çevir de gel hele kral. Bak şimdi dumanla bunu tasmalardan tutup bir hırlaştırak. Sen çek videoya kral. Acayip hiç geri vites yapmıyor. Üç tane köpeğin karşısında hırlaştı biliyor musun? Baba şimdi oğlan.
Asil.
Benim ayım bu ayım ayım. Do domuza neye gidiyor?
Gerekli yapısına var.
He? Haydut'la bu domuzcu. <laughs>
Videoda domuzu kaldıran mı değil mi?
He he bu. Ha, ondan sonra haydut devreye giriyor, ikisi bir koşuyorlar.
O bayağı bir gitti herhalde bu.
He, bundan haydut bayağı gittiler. Bu hiç durmaz kral. Ya böyle etrafı izler. Şu sinekler olmasa küçükken de öyleydi.
Sıcaklar geldi ya.
He he.
Çekeyim gidiyor da.
<laughs> Söyle söyle.
Ya Allah abi.
Hadi la. Ha sen sana göstermiyorum hadi bak.
Yani İlah. İlah. Gel. İlah. İlah.
Ho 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 ho.
İlah. Bak akıp geliyorlar ha.
Ho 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 ho.
Cismal akıllı olur abi.
Evet evet.
Bak kulaklar nasıl geriye dikiyor bak.
He.
Görüyor musun?
Şu ileride hala.
Ya bak gidiyor.
Evet.
Yani malın asıl sahibi ben olayım, şöyle giderim.
Alıştıracaksın değil mi lafına sözüne?
Tepenin başına çıkarım, aşağıdan bir hovalarım çıkar giderim.
Bir gün senin mallar da güdek koydu.
Gidelim abi.
He.
Ya bunlar beni tanımıyor. Bunlar beni.
He bunu <laughs> tanımıyordu. <laughs> Arkadaşlar e, geçen fark ettim, gösterecektim ama şimdi bir göstereyim size. Bakın panzerin e, yani üstten inen bir tane dişi var, görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane abi, şuna bakar mısınız? İki tane. Yani üstten inen diş iki tane abi. Yani şu bir, şu iki. Bu neden böyledir arkadaşlar? Yani normalde yani bildiğimiz köpeklerin e, yukarıdan inen büyük dişi bir tanedir. Bunda iki tane. Ben ayıkamadım bu işi. Biri düzüne iniyor, biri geriye doğru çengel şeklinde.
Bir de babasına bakalım bunun ya. Aynen, bir de babasına bakalım. Acaba baba da var mı yok mu?
Evet abi.
Evet.
Ben de şaşırdım yani.
Değil mi? Farklı bir şey ya. Ee, acaba şey mi desen ki ama süt dişi desen, hani önceki dökülen diş desen ee, biri düz biri çengel arkadaşlar.
Dökülmüş abi. Dişi kalmamış bunun.
Evet. Hayır kızım. Şimdi burada arkadaşlar kıllı olsaydı kıllıya yüzde yüz daldılardı. Duman ee, şey yapmıyor. Nasıl söyleyeyim hemen böyle he, oral olmuyor, gidiyor.
Kal olmuyor bırakıyor. Onların kanı daha taze bu.
Kıllı olsaydı kıllıya bunlar yüzde yüz çöktüydü. Şeyin e, haydutun alacağı bir intikam var.
Hangisinde?
Kıllıda. Ü- üç tanesinin arasında kaldıydı. Dişinin, dumanın, kıllının. <laughs> Tamam lan panzer.
Panzer
Pa panzere, pa panzer hırlıyor zaten, yüzüne bakamıyor ki panzerin.
Geçti.
Ç çekiyor, kafayı çekiyor.
Aslan ya.
Kıllıdan bahsediyor arkadaşlar.
Aslan aslan.
Hançer baba.
Panzer miydi? Hançer miydi?
Hançer hançer.
Şey.
Hançer, ama ben de yeni görüyorum. Kral bu tüy mü atıyor, ne yapıyor?
Yok abi.
Yok yok var herhalde lan. Gel bakalım hançer. Yanıma gel oğlum.
Bir daha şunu atmaz da yaşına gireceğim.
Ya işte yaklaşıyor yavaş yavaş.
Daha var da iki ay yok.
Da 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 da. Hemşerim. Vay ay vay. Arkadaşlar şimdi dumanla panzeri bir hırlaştıralım dedim. Ama ama bırakma lan. Çok yağlaştırdın oğlum.
Ne öyle?
Çok yağlaştırdın çok. Çok yağlaştırma.
Öyle. <laughs> Ne yavrusu bu?
Oğlum bu yavru da.
Yavru mu kaç, kaç yaşında mı?
Boz, bozoyu getireyim mi?
Tam yer aldı gel, yürü bozayı aldı gel.
<laughs> Yok yok gerek yok. <laughs> Ya hemen kaza geliyor arkadaşlar da.
Yok ben gaza gelmem getir.
E, kaza gelmek iyi bir şey değildir. İşte arkadaşlar bundan bahsedeyim hemen hızlıca. Zaten e, köpeklere eziyet çektirmek hep gaza gelerek yapanların işinden, işinden oluyor. E, gaza gelmek iyi bir şey değil. Sadece hırlaştırarak dedik ama çok yağlaştırdım. Gürzüyü. <laughs> He?
Geberteceğiz. Geberteceğiz bıraksana.
Vallahi o kadar da yapamaz da.
Niye yapamıyor?
Panzer yumruklar onu.
Ya da çözeyim ha getir.
<laughs> Hemen girer ki.
Vallahi vallahi boğur onu.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? İşte olay burada patlıyor.
Gebertir o.
Ee, gaza gelmeyin. <laughs>
Biz bu oyuna gelmeyelim diyor.
Evet evet. Aynen öyle.
Kılı gel, kılı gel, kılı gel. Onlar neredeyse o benim iki it neredeyse.
Ee, şimdi arkadaşlar ee, geçen biliyorsunuz Bozo e, tek başına kalmıştı. Duman, Haydut, e, şey Duman diyorum. Duman Kıllı ve Ahsen'in arasında kalmıştı. E, şimdi Ramço'yla bir e, soruyorum Ramço'ya, sonra size soracağım arkadaşlar. Orada ne varsa. He. Bu tarafa dönsene kral. Ee, arkadaşlar e, Ramço duman mı yoksa bozo mu? Duman mı alır diyorsun. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Ee, yani böyle bir şey yapmayız da. E, duman mı bozo mu? <laughs> Tabi Ramço duman diyecek illaki.
Sen de boza diyeceksin işte.
Kendi köpeği. Aynen. <laughs> Hadi bakalım bir oylamaya girelim arkadaşlar. Kaç kişi duman diyecek, kaç kişi bozo diyecek.
Bunu boğuşunu görmediler ki bir boğuşunu.
Bakalım.
Tam bir haydına boğuşturar sonra belli, belli olur.
Yok, boğuşturmuyor, boş ver. <laughs> Arkadaşlar neyse, e, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Ramço, kaç beğeni istiyorum bu videoya? Ne? Kaç isteyeyim diyordu, bana soruyor. iki bin iste. İste iste olsun. Arkadaşlarımız atar. iki bin like istiyorum arkadaşlar, beğeni istiyorum. iki bin gelmiyor ki diyor. Ee, aslında Ramço da doğru söylüyor arkadaşlar. Bastırın beğenilere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan hayırlı bayramınız olsun. Görüşürüz.